Dünyanın en eğlenceli yarışma programı Turnike'ye hoş geldiniz. Dört çiftimiz geliyor. Filmlerde kadınların aldatıldıklarını anlamalarını sağlayan şeyler.
Gizli kamera. Gizli kamera
Bu hangi film ya?
CIA filmi o.
Boynundaki morluk.
Boynundaki morluk.
Oha! Güzel kadınlar için söylenen sözler.
Afet.
İlik, ilik.
İlik.
Topuk.
Çorap.
Ben çorap kadınıyım. Bigudi.
Maşa, ay düz, ay, ay saç, ay ne diyorum.
Rulo.
Yuvarlak.
Kocanı gerçekten beğeniyor musun?
Hayır.
Eşinle evli olduğun için kendini şanslı mı hissediyorsun?
Hayır.
Light erkek misin?
Her zaman evet.
Mehmet Ali Erbil'in sunumuyla Turnike yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.